Hepinize tekrardan merhaba. Bugün farklı bir şekilde böyle karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi bir tane tier list oluşturdum. Higurashi adaptasyonları katman listesi. Bu arada eğer siz de yapmak istiyorsanız aşağıya linkini koyarım. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Bu sefer böyle garip farklı bir video yapayım dedim. Bu video sevilirse ileride chapter'ları veya ne bileyim işte kendi içindeki adaptasyon versiyonlarını falan da yapabilirim. Yani on sizin beğeniniz artık şey yapacak. Şimdi yavaştan başlayalım. İlk önce adaptasyon olmamasına rağmen visual novel da koydum buraya. Çünkü yani öyle koymak istedim. Sadece en üstte alacağım o yüzden. <laughs> Yani Visual Novel'a hiçbir şey denmez yani. Sonuçta orijinal çıkış noktası. O yüzden daha ne diyebilirim ki yani. Visual Novel'dan başlayabilirsiniz. Bunu da aslında böyle bir başlama şeyi olarak da görebilirsiniz. İşte hangisinden başlayabilirim, hangi adaptasyon daha iyi falan diye ona bakabilirsiniz yani. Sonra sırada anime var. Şimdi ben e, şey yapmayacağım, işte hepsini böyle tek bir katmana yapasım yok. Daha fazla olsun diye. Bu arada bu gri kısımda e, izlemediğim veya işte okumadığımı koyacağım tım fikir o ama e, izlemediğim veya okumadığım yok, o yüzden siz koyarsınız bir şeyler. Anime, anime kesinlikle B ya da A olur. Bilmiyorum, ikisinin arasında gibi hissediyorum. Çünkü güzel, evet, yani sonuçta animasyon olarak çıkması bir Visual Novel'ın o çok güzel falan filan ama yani tabii ki çok fazla eksikliği var. O da hissettiriyor çok fazla bir şekilde. Ama biraz böyle ilerleyen kısımlarda belki A'ya alabilirim, ona bakacağız. Manga. Manga kesinlikle yani ya Visual Novel'la ya aynı diyemem şimdi, aynı demeyeyim, abartmış olurum ama mangada kesinlikle çok iyi bir adaptasyon. Direkt ben Visual Novel okumam diyen adama genelde animeyi öneriyorum ama mangayı da kesinlikle okuması lazım. Yani tabii ki de kesinlikle okuması lazım. Hiçbir şey yok yani. Light Novel var. Light Novel, Visual Novel'ın biraz adaptasyon hali. Yani manga veya animeden uyarlanmadı. Ee, Light Novel'da anime ile aynı yere koyabilirim. Aslında manga ile de aynı yere koyabilirim, bilmiyorum. Çünkü Visual Novel'la e, şeyleri benzer. E, zaten olaylar bayağı benzer. Sadece Rei ve Saikoroshi kısmı birazcık farklı. Onun dışında Light Novel da bayağı iyidir. Bel- belki Visual Novel burada kalabilir böyle S olarak yani. Light Novel'da iyidir ya. Sonra Gosousu'nun çıkışıyla birlikte Light Novel'ın, ben buraya Light Novel iki yazdım ama normal Light Novel iki değil. E, bayağı aynı adaptasyon. Çok az farklılıklarla bir versiyonu yine Higurashi'nin orijinalinin. E, onu da normal Light Novel'ın yanına mı koyayım? Eski tadı vermediği için bence B'ye koyayım ya. Sonuçta ne bileyim, eğer değiştirmek istiyorsan bir şeyi değiştirdiysen bir daha niye geri dönüyorsun ki? O yüzden B'de kalsın. Sound Drama. Sound Drama kesinlikle S'e çıkabilecek bir. Sound Dramalar e, Visual Novel'ın seslerin neredeyse aynı ama ekstradan işte ne bileyim yürüme sesi ise yürüme sesi, konuşma sesi ise konuşma sesi. Keiichi'nin sesi de var bu arada Sound Drama'da. Biraz bulması zor, alması çok pahalı ama böyle bir artık ne bileyim zevkiniz varsa kesinlikle Sound Drama çok iyi bir tercih. Film. E, biz Discord adresimizde aşağıda linki var.
Ee, Higurashi'nin filmlerini ve şu an dizisinin bir kısmına kadar izledik. Siz de gelip işte anime geceleri, dizi film gecelerine gelebilirsiniz. Her neyse. Film kesinlikle <laughs> D katmanı. <laughs> Çünkü filmin bu arada adaptasyonları e, Onikakushi-hen'le Himatsubushihen. E, ilk film, iki film bu arada. İlk film Onikakushi'yi anlatıyor. İkinci film Himatsubushi'yi anlatıyor. Ve çok kötü anlatıyorlar. Ee, yani karakterlerden tut böyle oyuncular, senaryo, her şey çok kötü. Her şey çok kötü bu filmde. Hiç hiçbir şekilde önermiyorum. Onun dışında burada dramamız var. İsimler biraz aşağı kaymış ama yapacak bir şey yok. Burada drama var, yani dizi. Dizi onun aksine çok iyi. Şimdi anime kadar iyi mi? Aslında anime kadar iyi diyebilirim. Neden demeyeyim ki? C'ye de atabilirim ama yani çok da bir şey etmez. Yani aşağı atmam hiçbir şey değiştirmez. Şöyle bir şey diyeyim. Drama Sumiyoboroshi'ye kadar var. Artık devamında işte parasızlıktan mı, başka bir şeyden mi bilmiyorum ama e, sadece altıncı chapter'a kadar işlenmiş. Onun devamı gelmemiş. O yüzden C'ye atacağım. Tamamlanmamış bir adaptasyon sonuçta. Yani evet, dizi güzel ama dizi şu anda izliyoruz bu arada. Eğer gelirseniz Discord'da ve işte yarım chapter'dan başlamak sizi sıkmayacaksa siz de gelebilirsiniz. Sırada stage play var. Stage play'de e, şöyle anlatabilirim. Bir sahne üzerinde canlandırılarak seyirciye karşı oynanıyor. Bayağı bir tiyatro oyunu aslında. Tek sıkıntısı çok kolay erişilebilir değil. Ama kesinlikle çok kaliteli. Oyuncular olsun, aktörler, kostümler olsun. Bu stage play'in de iki versiyonu var. Bir normal Higurashi versiyonu var. Normal Higurashi versiyonunda Watanagashi ile Maekashi var sadece. Sadece iki chapter var. Bir de Hinamizawa Bus Stop chapter var. Onu da ayrı oyuncular, ayrı şeyler canlandırıyor. Ee, Hinamizawa Bus Stop versiyonu çok iyi değil. Onu söyleyeyim. Daha küçük bir sahne, e, kostümler biraz daha amatörce falan. Ama Higurashi kısmı, yani asıl ana chapter kısmı çok iyi. O yüzden Stage Play'i de B'ye atabilirim ya. Stage Play güzeldir. Stage Play hoştur. Kesin yani Stage Play eğer bir şekilde karşınıza çıkarsa izlemenizi öneririm yani. Bilseniz de bilmeseniz de güzel bir tiyatro oyunu olarak izlenebilecek bir şey. Evet, e, bugünkü videoluk bu kadar. Böyle kısa kısa denemelik bir video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Şu anda da biraz yoğun olduğum için bu aralar böyle ufak ufak videolar hoş olabilir. Bilmiyorum. Artık o size kalmış. Beğendiyseniz beğenmeyi, işte yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.